Kafi. Kafi. Hand Simulator. Şimdi güzel kullanabildiğimiz ellerimiz varken neden böyle bir şey isteyelim bilmiyoruz ama ellerimizi kullanmamayı tercih ettik. Ve bu şekilde Hand Simulator denen kanser bir şeye girişeceğiz abi. Maalesef ki yapabileceğim bilmiyorum, başka bir işkence yöntemi bulamadım. Oyun yanlış pencerede açıldı. Onu bir halledip geliyorum. Left right, işte right seçtim bu arada da right'ı da istemiyor galiba. Left right işte medium play. Okay. Okidoki. Oyun yakalama. Oyun yakalama neredesin? Hand Simulator. Okay. Multiplayer abi. Ben mi açacağım, sen mi açacaksın? Map Mafia.
Ben açmayı bilmiyorum, sen aç ya.
Create servers. Map Mafia map'iymiş abi. Create server. Server name. Kageyiz olsun abi. Play. Sen ha, yanıma katılabiliyorsundur herhalde.
Küçük harflerle mi?
Hadi bakalım. Aman Allah'ım.
Bakayım.
Ah.
Katılabiliyor muyum?
Bu çok garip bir oyun. Aman Allah'ım. Altta bir şeyler gözükmeyecek değil mi? Tamam. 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 Oğlum bu çok dağınım bu arada.
Karakter oluşturdun mu bu arada?
Karakter oluşturmadım abi. Bir dakika.
Seçebiliyorsun, onu yap bence. Çık yap. Güzel seçebiliyorsun şeylerini, kıyafetlerini.
Oh yeah boy. Bu tamamen beni anımsatmış abi.
<laughs>
Ben evimde böyle dolaşıyorum zaten. Saçlar evet, daha erkeksi lütfen lütfen lütfen. Çok daha iyi, evet. Mükemmel. Bu ne abi? Play-Doh yapıştırmış kafasına. Abi çok kötü bu arada ki oyunu yapımcıları. Gerçi
Evet, bayağı kötü. Ama bir yandan da kötü olması güzel gibi bir şey.
tamam, bir tık daha iyi. Yani bikini top abi. Üf, çok iyi bu kızlar bana çok fena düşecek. Full body dress. Oğlum çok iyi lan bu arada her şeyi de. Şunun güzelliğine bak.
<laughs> Absürt bir şekilde.
Erkek be. Erkek öf, çok iyi. Bu arada hoşuma gitti. Bu çok iyi abi. Shoes. Bot giyelim böyle. O bayağı odunca bir şey elbisenin altına. Bu Santa boots. Ama çok çok tontik oldu böyle abi. Back to menu. Multiplayer. Create server. KG is private play. Hadi.
Bakıyorum ama açılınca söyle de açılınca girebiliyoruz galiba.
Açıldı bu arada galiba abi ya.
Abi not found bulunmuyor şu an ama bir dakika.
Aa, crunch, run.
Shift Tab'den katılmaya çalışıyorum.
Aman. Abi bir dakika, shift'e basınca el kol mu değiştirebiliyorum?
<laughs> Çok zor kanka, çok zor.
To start game, right hand up.
F1'le bakabiliyorsun.
Right hand up mı? Evet. Left, right, right bu. Yukarı mı kaldıracağım? Kaldırdım. Ben. Başlayabilir miyim artık? Bu şekilde değil mi? Bu şekilde işlemiyor mu? Oğlum çok garip bir oyun bu ya. Kolumu...
Çok karışık.
Oğlum bu ne? Kolumu şey yapmak. Aa, yok abi. Bu oyunu şimdiden oynamadan vaz mı geçsek? Çünkü ben şimdiden bir tilt olmaya başladım abi.
<laughs> Evet, çok değişik ya.
Yok abi, sen create game yap, ben direkt geleyim ya. Horror map, Merry Christmas. Bir single player yapayım o zaman kadar. Fidget Spinners değil mi bu Spinners? Evet abi. Aa, şimdiden ben hiç sevmedim bu oyunu abi. Şu parmaklarım,
Kanka çok zor, çok zor.
oğlum gerçekten parmaklarımı kullansam bir de hani gerçekten tepki vermiyor. Ama ben bunu oynadığım ilk anı hatırlıyorum. Bu fidget spinner'ların ilk çıktığı zaman benim arkadaşım cidden fidget spinner döndürüyordu elinde bu oyunda. Bildiğin fidget spinner döndürüyordu.
Hmm, Klavyeyle.
Mert var ya. Klavyeyle oğlum hiçbir şekilde şey böyle tutup fidget spinner döndürüyordu. Nasıl yapıyordu ben de bilmiyorum. Ama bu anca bu kadar bende bak. Şöyle bir döndür.
Kanka şey var bu arada. Tank diye bir oyun var. O kolay aslında.
Tam onu aç abi, onu oynayalım o zaman.
Bir dakika.
Şu an böyle cidden hiçbir şey yapamıyorum bak. <laughs> Çok saçma bir oyun cidden.
Açtım şu an Adal isminde ama nasıl katılacağım hiçbir fikrim yok.
Galiba üzerine tıklıyorum.
Bir dakika, daha girmedi. Server açmadı.
Oyuna katıl dersem olmuyor mu direkt olarak abi?
İşte dene.
Oyunu başlat Hand Simulator izlemeye davet et var. Abi olmuyor galiba. Bir dakika, ben şeye bakacağım. Exit multiplayer. Join server. Enter name. Adı ne? Adal mı sadece?
Adal aynen.
Girdim galiba Kagis.
Gelmedin daha.
Oğlum cıbıldak bir adam var lan televizyonun orada.
Yok, televizyon değil oğlum. Tank oyunu açtım.
Oğlum, ama bir dakika, oyuna başlamak için elimi yukarı kaldırmam lazımdı değil mi?
Hiçbir fikrim yok. Ben direkt tankın üstündeyim şu an.
Ben değil şu an yok abi, ben Adal diye bir yere girdim ama başlatmıyor oyunu.
Aa, çok garip. Başka birine mi girdin galiba acaba?
Hiçbir fikrim yok abi.
Ya çok bilmiyorum, değişik.
Baya garip. Başka birisi mi bu? Multiplayer Adal değil mi işte? Join server random Adal.
Shift Tab'den bana katılamıyor mu?
Not found diyor abi. Adal nasıl bir Adal?
İşte.
Küçük mü hepsi?
Hepsi küçük abi.
Öyle desene lan. Ha ben geldim bu arada. Bu sen misin?
Abi şu an gelmedin. Ve oyunun sesi hayvan gibi, bir saniye.
Ya ben oyunu şimdi şey yapabilmek için, başlamak için hani böyle bir şey diyor ya. Elini şöyle yap, böyle yap. O nasıl olacak?
Ha, yok, ben ona hiç girmedim bu arada. Sen yanlış şeye girmişsin.
To start the game right hand up. Left right hand up. İşte bu.
<laughs> Kanka, bence bu <laughs> sanırım çok sinir edecek bizi.
Abi o cidden çok sinir bozucu bir oyun. Allah'ım bu oyun neden bu kadar ünlü bu arada? Şuna bak. Rezalet kötü. Bakamıyorum da. Bir dakika. Sen tank mı ateşliyorsun şu an?
Evet, ateşledim, hatta kapattım şu an. Kapanması lazım server. <laughs> Sen giremiyorsun.
Oğlum ben giremiyorum, sesini duydum. Ve
<laughs> Ciddi misin? Senin eve mi ateş ettim acaba?
televizyonda çıplak bir adam var Kagiz. Çıplak bir adam var. Bana karanlıktan böyle yani siki taşa açık böyle bir sadece bu şekilde duruyor adam.
<laughs> Nasıl? Oha. Çok garip, çok garip.
Oğlum bu çok garip bir oyun, ben bilmiyorum ya. Gizli subliminal mesajlar falan filan.
Boş ver, boş ver. Biz bunu öğrenemeyiz abi.
Total defeat. Aga be.
Abi bir sürü oyun var ama bunların oynaması bir dert ki.
Ya orası öyle. Bu arada şey bir çıksın da Resident Evil Village. Village. Ben bu arada bu oyunda bir klibim var benim. İlk çıktığı zaman da silah almaya çalışırken böyle tutarken ateş edip adam öldürüp kazanıyordum böyle.
Hı.
Silahı tutmaya çalışıyorum. Tetiğe böyle parmağım yapıyor. O anda buf diye. Neyse o tarz bir şey.
Acaba şey mi? Kontrolleri değiştirerek kendine uyarlasan olur mu ki? Zor olur ama.
Oh, hiç bilmiyorum. Neyse. Bu Sabotan'ın gerçek Sabotan'ı ekleme fikri nasıl chat bu arada? Şu an mesela bir saat kaldı ya yayın.
Olur mantıklı.